Duydu seni. Mustafa çok iyi lan.
Şurada adam.
Bundan sonra tekrar yukarı kaldı.
Bir daha geçtiler değil mi oradan?
He. Siz neredeyiz? Ben göremedim. Lan niye bekliyorsun amına?
Kanka biz tam aşağıdan gitsin.
Bu ne oğlum be bomboş ha.
Short short short. Short.
Git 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 sen kur.
Vurdum kanka ben.
Ya abi.
Abi iki kişiyi aldım daha ne yapayım? Kitchen kitchen. Bir sen yaşıyor musun?
Hı hı.
Hepsi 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 hepsi. Abi çok kötü oynadı bu adam ya. Kar kar. Sen under vardı vurdu.
Aman aman.
O nasıl bir bomba? <laughs> Geliyor geliyor sana doğru geliyor.
Dikkat et, ace atıyorum.
Abi
Aa, aa. Oğlum nasıl gitmiyor ya? otuz yedi nasıl gider o ya?
kardeşim güzel iyisi. Eline ayağına sağlık.
Öyle kafayı yersin.
Helal İhsan.
Bravo. Helal lan. Short. Short var, şey var. Ladder var. Ya ladder var hem de connector. Hem ladder hem connector. Jungle gelecek bir tane. Jungle var bir tane.
Bizim eleman ölmezse.
Jungle ve stairs var bir tane.
They are both on uh, B.
Okey.
Bravo. Geldi side için ama. Boom. Bombayı kafasına yedi herhalde o. Tamam.
Geri zekalı. Abi gördün mü? Nasıl eli kazandırdım İhsan, görüyorsun da. Şekil.
Helal be.
Çekebiliyor musun? Al.
Çektim.
Ben sana atayım, sen yürek çek.
Ne oldu lan, kim düşürdü lan? Gio olayı.
Jirova diyor.
Bekle.
Aa, aa, iki iki kaldık. İyi izle bu şu.
İzliyorum. Uuu.
Nice.
Güzeldi.
Çektin mi?
Çektim kanka. <laughs>
Too long mu?
Face, face to face. Süre sende, sıkıntı yok. Geliyor. Duydun.
Nerede? Ben duymadım.
Oğlum şeyde duydun ya. Mid, tar şey, mid tarafında.
Rush.
Tamam sen de zaten bomba. Kaç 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 patladı, daha çözemez.
He can
Bu.
Orada da adamı duymadım ha bu arada. Sadece tahmin. Ve de bal yani. Oğlum bu adam benim A K'yi almış lan zaten geçen yerden.
Abi arkamda adam var.
Go away.
Ne yapıyorsun burada?
Aa bomboş ya.
Geliyorum. Sen bomboş mu?
Aynen bomboş.
Geldim.
Ben City'deyim, bakıyorum. City de bomboş. Git bombayı vur.
Blue boy. Ben sandviçe girip saklanacağım kanka. Ya da sandviçe girmeyeyim, ben şuraya çıkayım.
Hemen hemen.
Helal olsun.
Nerede?
Burada.
Bravo abi bu kadar.
Adamı şu altta sandım ya. Adam altta sandım. Altta da sıkıyorum. Adam yakınmış.
Hı.
Hmm, bomba kimde? <laughs>
Allah Allah. üç vurmuş lan bir yandan.
Geçen el vurdu işte üç.
Yine palas var. Allah belanı versin.
Nasıl vurdu?
A gel.
Bambi.
Bir tane mi B var?
Hı hı.
Oğlum bomba bende. Ben A geldim. Aa palas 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 palas.
Tamam vurdum onu. Palas palas palas.
Bravo, vurdu adamı. Yok vurmadı vurmadı. Palas hala var. Palas hala var. Shift'e çık.
Şuraya çekelim ben.
Shift'e çık.
Where is the last one?
Ses verme. Hemen orada, hemen orada.
Geliyor geliyor arkadan. Bravo.
<laughs> Abi geliyor da bizim adam vurması lazım.
Bravo
Bombayı almaya gittim oraya. Çekebiliyor musun kanka?
Ben A W P başlıyorum A W P oynamaya. Mirage. Mirage A W P iyi oynuyorum.
Bence A M P oyn- A W P oynama ya.
Bir A W P alayım ya.
Kanka iyi gidiyordu neyse. Sen bilirsin.
Bekle bekle. Bakayım A W P alamadım. Şey yaparım denerim.
Mid çıkıyor ama orada bak dikkat et. Windows çıkmıyor ha.
Ne çıkıyor?
Mid çıkıyor genelde.
A window var. Window var. Window, window, window.
Abi abi kör dövüşünü görsem var ya. Tamam iyi oynuyorsun da kanka çekebiliyor musun? Sen şimdi A'ya gidiyordun tek başına.
Çek.
A'yı zorluyordun. Biz de B'den gidiyorduk. Anladın mı? Sen şimdi mid'e gidince A'ya gitmedi kimse.
İyi tamam öyle yapalım. Ya ben ladder'a bakıyorum. Adam da ladder'a bakıyor. Sonra short geliyor. Ladder demişim.
Adam rahatsız. Bomba sende. Short.
Adamlarda bir A W P de var ha, dikkat et. A side içi var.
Car.
A side içi var.
One window.
Nice. Window, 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 A M P.
Window A W P mi?
Hı hı.
Acaba arkalayabilir miyim onu? Azur.
Adam arkadan geliyor. A boş mu?
A boş gel. Window A W P miydi?
Hı hı.
Hani oğlum window yok ki.
Bomba sende gelsin oğlum.
Aman aman aman. Ya adam ladder ya.
Adam stairs çıkmış.
Ladder ya.
Nedir değil mi?
One side.
Aynen orada. Stairs'ta. Aşağıda.
Biliyorum gördüm.
Bravo. Orada da var muhtemelen.
Süre yeter mi?
Aha gördüm. Duydum adamı. Jungle'da. Duydu seni.
Evet.
Bu çok iyi lan.
Şurada adam.
Kurarsın kurarsın. Bravo lan sana.
Aa!
Bravo lan sana.
Aa!
Çok iyi oyun lan, bravo.
Aa! Aa!
Helal lan sana.
Aa! Abi çok iyiydi ya, çok iyiydi.
Çok iyiydi.
Üç tane mi gidiyorsunuz? E clear. Blue go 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 B.
Bir mi adamlar?
E clear, E'de ses yok. Helal İhsan. Short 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 short.
Ee, too low H P, too low H P apps, too low H P apps. Ladder, ladder.
Adam burada. Ladder.
Apps, too low H P.
One more short, probably.
Maybe go A. Turn in, turn A.
Don't pick, don't pick.
Kanka bekle, adam sana doğru gelebilir. Adam short'taydı. Bravo. Çok iyi.
B mi kurdu mı?
A. Dedim abi adam A'ya döner diye. Bir adam şeyden çıkacak. Connector'dan. Bekle onu. Tamam. Geliyor. Çık.
Palas palas.
Birisini çöz sen çöz. Ya gerizekalı peeklemiyor ya.
Ya abi vurdurma ya. Vurdurma beni ya. Beni vurdurma ya. Eğim koyup bekleyeceksin abi.
Birisine yetmiş sekiz vurmuşum.
Ey ey ey. Ey ey ey.
Aim. Geldim.
Help. Palas palas palas.
Palas tutuyorum.
Palas'ta bir iki tane var herhalde kanka. Dikkat et.
Var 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 var. Bravo lan sen.
Kanka iki kişiyi yok ettim.
Nerede?
Palas. Rampa. Uf. Helal İhsan. Çok iyisin. Uf. Oğlum takımı biz temizledik lan ikimiz.
Ne?
Takımı biz temizledik lan. İki sen vurdun, iki ben vurdum.
Bana vurma. <coughs> Birisine de seksen iki daha vurmuşum onu. <coughs>
İsa.
S S G Show. Heh.
Bizde bir kişi daha mı gitti diyecektim ama bu arkaya saklanmış. Ee, ben yine A gideyim.
Tamam, ben bir de bakıyorum. Sana iki S S G'ye baktın mı? Attın mı? Yani sen izledin mi?
Hmm.
İyi. A var mı?
A clear.
B clear mı? A var yine herhalde. Bravo. Neyse dönün dönün.
Go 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 go.
Dikkat edin, arkanız olabilir under.
Burada var önünde tam ya. Çıkmayacak. Ben A'da ses duyarsam söylerim hemen.
Tamam B'deyim.
E clear. E clear.
Ups.
Hepsi mi? Oha oğlum bu ne? Öyle bir çıkış mı var? Apps, apps, full apps. O adam hile mi açıp geldi amına? Direkt profile çıktı adam amına. Direkt tek. Zınk. Maybe under. Under, under. Serkan.
They go down.
Aynen Serkan çok iyi gittin ha.
Under'da mı?
Galiba. Apps yok ya. A döndüler adamlar. Ey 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 ey.
Keşke E'den ölmeseydim. Window küçük.
Yapma. Hadi oğlum sen de izle. Yaptığın bir defa daha yaparsın.
Ananı.
Bravo. Hadi be.
Ananı be. Canım yok canım. Canım olsa.
O seni vurana da yirmi bir vurmuş. Neyse.
Kanka ben de yirmi beş vurmuşum biliyor musun? Canım olsa alacağım.
Kanka. Bro. two B, one A, I'm go mid. Uh, blue and orange. Go B, go B. Hakan, e, Hakan demiş. Serkan sen de bir şey gir. A var mı? A var herhalde.
E clear, E clear.
A clear mı?
Blue go go go. Go mid, go mid.
Ups.
Under'sa A gelir. Kanka siz B'yi bırakın.
A geldi, A geldi.
Ben Palas'a çıkacağım şimdi. Palas'tan onları rushlayacağım. Helal İhsan.
Bir tanesi ya backside ya da şey.
B mi kurdu adam?
B B.
Oğlum.
One one e, neydi lan? Unuttum. Bench bench one bench.
Kar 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 kar. Defuse. Defuse kar. Lan ya. Vuramadım şu karı ya. Kanka.
Ben buraya hiç vurmamışım. Ben şeye seksen altı vurmuşum. Turuncu yani. No scope vurdum herhalde onu. Abi şimdi full B'ye gittik amına koyayım neredeyse.
A clear.
Abi.
B'yi bırakma kanka.
Bence saklandım ben.
Oğlum A, B'yi vermezseniz A bende. Nice. Güzel.
Dur. B var. Apps var. Apps, apps.
Bomba düştü.
Bomb.
Apps var. Bravo. Bravo. Bravo lan. Bravo.
Nereye geliyorsun sen? Kanka palas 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 palas. Palas. Bomb bizde, palas gitme. İhsan M P var kanka.
Palas mı?
Ha palas'ta. Palas.
Bekle. Arkalayacağım onu o zaman. Oyalayın.
Ben öldüm herhalde. City tarafında ekle.
Oyalayın.
Şey İhsan.
Nerede?
City tarafında olabilir dikkat.
Bekle bekle. T-Base'deyim. T-spawn.
Süresi yok.
Time, time.
Hıh. Senin M P'in var mı?
<coughs> Yok.
Aldım sana bir tane A W P.
Tamam. Ver bana.
Al kanka. Elindekini bana at. Adama niye attın neyse.
Dur alayım ben sana.
Yok yok gerek yok, ben aldım paramı.
Evet. Oğlum.
üç B yapın yine, üç B yapın.
I'm I'm going.
Ben yine A'yı tek başıma durup ses duyunca söylerim hemen size. Gelirsiniz.
Hadi oğlum dokuz dokuz lan. Şu maçı kazanırsak var ya ne olur ya.
E clear. E clear orange. Go go. Orange Kobe.
Mid.
Ramp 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 ramp.
Geldim geldim. Ben de. Palas. Palas öldü. Dur ace açacağım.
Helal İslam.
Ace açacağım.
Nice. Nice. Helal İslam.
Ace attım lan.
Ben A'dayım kanka. A geldiler.
Tamam. Bekle. Ölme. Helal lan. Helal lan. Hadi onu da vurdum.
Bombaya oturdu.
Nerede lan? Helal lan sana.
Öldü. <laughs> İlk de vuramadım ama sonra vurdum, topladım.
Helal. Çok iyi.
Yoksa gidiyordum o.
Hı.
Oh. Abi onu vuramadım ya. Heyecan yaptım. Oğlum maç çok çekişmeli geçiyor ha.
Aynen. on bir dokuz. Yani bir yeri verdiğimiz takdirde gerçi paramız var da. Tamam siz ikiniz B'ye gidin.
Go B King. Go B.
Tamam ben daha geliyorum. Palas geliyor mu genelde?
A clear.
Palas yok ya. Mid bakıyorum ben. Mid de yok.
Under, under.
Oğlum adam nasıl kuruyor üç kişi B King'in?
Allah. Ben B'de değilim ki.
Abi şaka gibisiniz.
Abi ya bunlar ne yapıyor burada? Bekle ben çıkayım.
Flash'a bak. Kanka kar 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 kar. Bekle şey ha buradan karı vur gel gel.
Dur vurayım.
Şuradan bak.
Hani kar.
Ya abi. Helal. Git sevle sevle. Abi üç kişi.
Sevleyemem ki.
bir, iki, üç, bir. Plant koyuyor. Adam bomba koyuyor ya. üç kişi oradasınız. iki kişi.
Abi adamlar gerizekalı şorta gidiyor.
Abi şu B'yi bir tutamıyorlar. Allah'ınızı severseniz ya.
Sen A'da kal. Full A'da kal.
Ben A'dayım zaten full hep.
Ben az önceki salaklığımı öldüm. Hepsindeyim ben.
A clear kanka.
İki tane var.
B kalabalık mı kanka? Ona göre dönerim.
Smokladım ben. Girmezler herhalde.
Tamam ben A'dayım.
Kanka A gelebilir bu adamlara. Ben B tutuyorum sizi. Go A, go A.
Bravo.
Ben hala adayım. A'ya gelen giden yok.
Ben de B'deyim. Ben de B'deyim.
Kritik bekleyişler helal İhsan.
A var yine. B var. B'yi smoke attı. Ya senin atacağın flash'ın am- Kanka A gelebilir ha, dikkat et.
Dönsem mi? Short'u vurdum.
Bravo. Bravo.
Sen de git. Diğeri nerede bilmiyorum. A dönüyorlardı.
Son hepsi galiba. A mı dönüyorlardı?
Dönüyorlardı, ikisini aldım zaten şeydi. Nerede?
Short.
Time.
Dur zamanı yok, zamanı yok. Sen A'da bekle, ben B'de.
Geliyor İhsan, üstüme geliyor. Rahatsıza bak. <laughs> Gerizekalı idiot aptal.
<laughs> Hadi oğlum. Hadi oğlum, bu eli alıyoruz. Aynı şekilde, aynı şekilde. A'da full kal, tamam mı? Ben de B'deyim.
Tamam ben A'dayım. Blue Orange Gobi.
Tamam. Aa, bizdeki bir adam da çıkmış abi. Biz üç kişiyiz.
Oğlum üç kişi kaldı.
Hadi.
Oo.
Ya sonuçta beraberlik okey de. Haydi ben B'deyim. Ben tek gene B'yi tutacağım hadi Allah'ın izniyle. A gelebilir ama bu el B giremiyorlar ya. Bu bir.
Helal İhsan. Haydi İhsan, maçı biz kazandıracağız haydi.
Hayır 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 hayır. Of, bir canım var. Bir canım var.
Saklan, pus, bekle.
Ben giremeyeceğim kimse. Helal lan.
Kanka gel gel.
Nerede? A mı?
Aa.
Az bekle, şuraya yanıcı atmam lazım. Bir canım var. üç üç üç.
Window, win, şey, window demişim. Palas, palas.
Geldim. Palas mı var?
Palas. Gitti palas.
Bravo. Bekle.
Side'da, side'da, side'da.
Site mı? Bravo lan Serkan.
Gitti. Gene side'da bir tane side, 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 side. Side'da kanka.
Ben öldüm. Helal lan size.
Helal lan. Helal lan. Helal.